Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny 2 oynayacağız arkadaşlar. En son 4. bölümü çektim arkadaşlar. Şimdi de 5. bölümü çekiyorum arkadaşlar sizlerle birlikte. Arkadaşlar önceki bölümde bottan kaçmıştık. Şimdi de helikopterden kaçmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Eğer yapamazsak bir sonraki bölümlerde yaparız. Evet, başlayalım. Easy'de başlayalım amına koyayım. Çünkü bitiremiyoruz arkadaşlar. Aşırı zor ya. Bir de helikopterin malzemeleri arkadaşlar bayağı olduğu için Easy'de yapmamız lazım. Eğer Easy'de yani bitirdikten sonra bu video izlenir, beğenilirse arkadaşlar sizlerden yorum istekleri alırsak bunu zor bölümde çekeriz arkadaşlar sizlerle birlikte. Hadi bakalım, ilk günle başladık. Bakalım bu enayiler ne yapıyor? Bu mallar ne yapıyor bakalım. Bir ilk başta şuraya bir bakalım, burada malzememiz var mı? Yok. Burada malzeme yok. Evet. Oğlum bak bana bulaşmayın, sizi öldürürüm bak ha. Şu kaydı üstü alalım biraz. Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam. Şimdi bu çekmecede bir şey yokmuş. Burayı kapatalım. Ananı sikim, dur gelme. Gelme oğlum ya. Ananı avradını sikim. Senin kafanı buraya, kafanı keser bu dolaba koyarım ha. Buraya buzdolabı niyetine kullanırım sonra. Buz muz koyarım içine. Sonra senin kafanı dondururum. Yarına Dubai çikolatası bir keser, içindeki kanı bardağa kadar içerim amına koyayım. Sen benim ne kadar deli olduğumu bilmiyorsun herhalde. Gel amına koyayım, seni vurdururum oğlum burada. Hayırdır sen dede. Dede çok kaşınıyor. Dede çok kaşınıyorsun dede sen. Çok kaşınma, seni vururum burada. Evet, çekmecelere iyice bakalım. Şimdi çekmecelerde bir şey yok. Dur gelmeyin. Aga. Ben geldiler zannettim bir anda. Bir dakika, tamam. Şimdi burada et var da eti siktir et. Boş ver. Önemli olan şey arkadaşlar silah. Silah bulduk. Aha, Weapon key'i buldum. Şimdi ananızı laciverde boyamadım mı oğlum? Bir de arkamdan geliyor bak, gördünüz mü? Helikopterin şeyini buldum. Onu almam lazımdı ya. Onu almam lazımdı cidden. Ananı sikeyim. Dur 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 geliyor ağzına sıçayım, dur. Bas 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 bas. Oğlum buradaydı, pardon ya. Şurayı aç. Hadi oğlum gelecekler şimdi. Hadi amına koyayım hadi. Evet, burayı açtık arkadaşlar. Şimdi bu dolabı açalım. Yani dolap dedim de camlı bir bölge. Evet. Oğlum sıçtık, bir dakika. Yani şuradan çıkıp beni vursaydı silah elimden gidiyordu arkadaşlar. Önceki bölümde öyle bir şey olmuştu arkadaşlar. Önceki bölümleri izlemeyen arkadaşlar varsa onları izlesin. Öyle bir şey olmuştu daha önce, o yüzden söyledim. Evet. Neredesiniz lan? Aha Granny burada. Ça ananı sikim lan, vuramadım ya.
Vuramadım arkadaşlar. Ağzına sıçayım, silah gitti orada kaldı ya. Silah orada kaldı ya. Ay amına koyayım Granny senin ben. Granny sen çok kaşınıyorsun valla vururum seni bak ha. Evini mevini siktirtme bana şimdi, sik kadar ev yapmışsınız zaten. Evi odundan yapmış adamlar oğlum. Yıllardır burada kalıyorsun. Beynine oksijen girmedi mi oğlum sen? Hiç mi akıllanmıyorsun sen ha? Granny yıllardır burada kalıyorsun oğlum. Biraz düşün lan. Yani nasıl davranmalıyım, nasıl etmeliyim? İyi bir insan ol amına koyayım. Sürekli vur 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 vur. Bu ne amına koyayım? Bizi yamulttun, vura vura yamulttun bizi ya. Allah Allah. İlla ben mi vurayım seni yani silahla? Gel amına koyayım. Çok istiyorsan vurmamı gel amına koyayım. Bir de kaşınıyor mesela, bizi görüyor amına koyayım, elimizde silah var. Ona rağmen geliyor. Aha dede bak, dede de aynı hareket yapıyor. Dedede de sopa var amına koyayım. Ananı sikeyim. İki mermiyi nasıl harcadım ben ya? Oğlum sikerim böyle oyunu ya. İki mermiyi ben nasıl harcadım? Ay ananı sikeyim ya. Mermi yok mu? Mermi. Mermi diyorum. Mermi yok ya. Ananı sikeyim, mermi yok. Aha. Varmış burada. Evet, şu mermiyi alalım. Ya mermiden kıyasla şu şeyleri almamız lazım bizim. Bu wrench'i alalım. Bir orada kalsın silah. Zaten bu dede alamıyor silah. O 3. bölümde alabiliyordu silah. Evet, şimdi burayı açalım. Aç burayı. Açtık burayı, evet. Bas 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 bas. Tam gaz devam. Ana sikim, Granny geldi. Granny geldi. Kaç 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 kaç. Bu silahı alacağım hemen. Silah al, silah al. Oğlum silah al, al silahım. Lan ananı sikim lan dur. Of ya oğlum ben nasıl iki mermi harcıyorum ya? Ben nasıl iki mermi harcıyorum? Sikerim bu oyunu oğlum. Yarrak kafalı ya. Granny senin yüzünden oluyor hepsi. Sürekli beni takip ediyorsun, ağzına sıçayım. Beni takip ettikçe arkadaşlar bu. Ben sıkmak istemiyorum. Bir bakayım iki ananı sikeyim, konuşamadım. İki şarjörü de boşaltmışım amına koyayım. Çık bir şuradan. Lan çıksana. Bu kutu mudur nedir amına koyayım, bu da çıkmıyor. Aha benzin bulduk. Benzin önemli. Arkadaşlar bütün bulduğum malzemeleri buraya koymak istiyorum. Çünkü helikopterle alakalı. Çünkü bunlar bize gerçekten lazım. Hepsini oraya koyalım. Evet, koş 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 koş. Şimdi buradan aşağı inelim.
Burayı aç. Aha, helikopter key. Helikopter key'i de bulduk arkadaşlar. Sizlerle birlikte çok güzel. Burası açılıyor mu? Açılıyor ama bir şey yok. Burada bir şey var mıydı? Burada böyle bir şey var. Kilitlemek için. Gerek değil. Yani gerek lazım değil yani. Bas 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 bas. Şimdi bunu buraya koyalım. Silah neredeydi silah? Silahımız neredeydi? Oğlum silahı nerede bıraktık arkadaşlar biz ya? Bir dakika şu şeyin içerine bakalım, şurada bir şeyler var mı? Aa, bot anahtarı da gereksiz ya. Gereksiz, bot anahtarı gereksiz. Şimdi wrench vardı. Wrench'i alalım. Wrench neredeydi ya? Wrench büyük ihtimalle şu odadaydı ama yok, biz onu gidip bıraktık herhalde ya da açmış da olabiliriz. Aynen açmıştık. Biz onu açtık. Bir dakika, şurada bir şey var mı? Buraya iyice bakalım. Tam yokmuş. Öğrenmiş olduk. Bas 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 bas. Bu 5 günde yapamazsam arkadaşlar bir sonraki bölüme bırakacağım. Spark plug bulduk. Oğlum ya, helikopterle ilgili malzemeleri bulamıyoruz ki. Bu ne amına, askı mıydı? Bir şey gördüm burada da. Uçtu gitti herhalde. Evet, şimdi burada şuraya baktık mı? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Bas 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 bas. Dede orada, dede orada. Biz buradan ananı. Oğlum silahımız nerede bizim ya? Ay amına koyayım ya. Arkadaşlar ben bir silah bulup hemen geliyorum, tamam mı? Bekleyin arkadaşlar, silah bulup geliyorum. Bu dede de takip ediyor beni, bekleyin. Arkadaşlar silah bulayım derken öldüm amına koyayım ya. Gezdim gezdim dolaştım arkadaşlar. Bir fotoğraf buldum, tamam mı? Fotoğrafı gittim kapının önüne attım amına koyayım. Ondan sonra Granny geldi bizi vurdu. Şimdi bir daha bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen bulup geliyorum, bekleyin. Arkadaşlar kaç dakikadır arıyorum ama cidden bulamadım. Amına kodumun silahı nereye koyduk biz en son ya? Arıyorum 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 bulamıyorum lan. Nerede bu silah? Ananı sikeyim, takıldık, ağzına sıçayım. Geldi çaktı bize bu da ya. Kaçıncı bölümdeyiz şu an? Ha, pardon, kaçıncı gündeyiz? Kaçıncı bölüm ne amına koyayım? Kaçıncı gün? Evet, dördüncü güne gelmişiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu 5 günde tamamlayamazsak bu şeyi, Granny'nin ikinci bölümünü, yani bu oyunu sonraki bölümlere bırakacağım arkadaşlar. Sizler isterseniz bitirebiliriz. Ama helikopterden tekneden bitirdik. Tekneden isteyen bir arkadaş olursa önceki bölümü izleyebilir. Önceki bölümde zaten bitirmiştik. O yüzden gerek yok. Şimdi bu silah bak arkadaşlar, bir de sizlerle birlikte bakmak istiyorum. Yani ben en son bir yere bıraktım amına koyayım. Vallahi unuttum nereye bıraktığımı. Bas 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 bas. Yani burada mıydı? Yani buraya bakıyorum, burada yok. Daha sonra geliyorum. Hatta bir dakika, buradaki fotoğrafı alalım, bir dakika dur. Şunu şuraya koyalım.
Yani buraya mı koyduk acaba? Burada ya anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum ya. Hani koskoca silahı biz nereye koyduk? Aklım hayalim almıyor. Ya bir yerde unuttuk arkadaşlar da silah nerede ya? Vallahi billahi bir yerde unuttum. Ay amına koyayım ya. Silah bulamadık. Neyse arkadaşlar, biz malzemelere yönelmemiz lazım. Ama işte helikopterin orada da silah lazım ya. Yani önemli olan o zaten. Bulamadık. Yapacak bir şey yok. Dolaplarda da büyük ihtimalle yok. Yani dolapları ben koymadım çünkü arkadaşlar. Buraya bakalım. Şurada mı? Bir dakika, burada mı? Hay ananı sikim, buradaymış ya. Evet arkadaşlar, silah buradaymış. 2 saattir bunu arıyorum amına koyayım. Bütün zamanımız gitti ya. Şunu buraya bu mermilere, ay ananı sikim, konuşamıyorum. Şimdi bu mermileri alalım. Bunları vuralım arkadaşlar. Daha sonra o dededen çat. Ya ama harbi sikeceğim, az kaldı. 2 mermi nasıl harcıyorsun? Yarram, ben bir kere basıyorum, bir kere. Tamam, şunu al, şunu al. Gel dede, gel dede, gel. Amını siktim, vuramadım. Vuramadım. Amına koyayım, vuramadım ya. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar az önce reklam verdi amına koyayım. Orayı durdurdum. Şimdi son bölüme geldik. Son güne yani. Yani bitirmemizin imkanı yok arkadaşlar. Bence biz kendimizi öldürsek mi bunları? Öldürsek mi? Son olarak arkadaşlar bunlardan intikamımı almaya çalışacağım. Yani bunlar bizi o kadar öldürdü. Ben de şu ikisini bir yan yana getirip öldürmek istiyorum ama silah nerede amına koyayım? Silah yok. Yani ben mi sorunluyum? Yine silah kaybettik. Ya sabır ben. Yani arkadaşlar bilmiyorum, unuttum ya. En son biz alt katta sıktık değil mi bu salaklara? Bas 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 bas. Burada bir yerde sıkmadık mı biz? Bir dakika, şurada mı sıktıydık? Ay ananı sikim, neredeydi bu lan? Üst kattaydı büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle buradaydı. Bak dede burada. Dede gidiyor şu an. Büyük tuvalette miydi? Bir dakika. Dur bir, dur bir. Ay ananı sikim ya. Evet arkadaşlar, bulamıyoruz. Silah bulamıyoruz. Yani çok pardon, sizden çok özür dilerim, benim sorunum arkadaşlar. Aha yine de dede bize çaktı. Uyu nasıl çaktı lan öyle? Vay amına koyayım, işi gücü yok, geliyor bize çakıyor durmadan. Neyse arkadaşlar, son olarak da bunların finishini görelim. Finishini sizi sikeyim ben sizin. Ahtapotu yedirecekler bize.
Ne bakıyorsunuz lan yarram? Zaten hayatta mutluluk vermiyorsunuz, bir de beni öldürüyorsunuz ya. Zaten bir sikim yapamadık, bir de öldürüyorsunuz. İşkence ettirseydiniz bari, daha hoşunuza giderdi çünkü başka yapacağınız iş yok amına koyayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Eğer devamını gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.